Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin Aypars. Ayparsvlog takipçilerim. Öncelikle nasılsınız? Bu videomuzda arkadaşlar son bir haftada başıma gelen talihsiz olayları sizlere anlatacağım, göstereceğim. Bir kuryenin başına en fazla ne gelebilir? Motorda ne gibi masraflar çıkabilir? Hepsi bir anda başıma geldi. Öyleyse gelin parça parça çıkan masraflar ve başıma gelen talihsiz olayları izleyelim ve görelim. Kayışım koptu arkadaşlar. Lastik patladı. Çanta kasa demiri kırıldı. Ee, kayış patlayınca tabi bagalar da e, zarar görmüş. Debriyaj kısmında Allah'tan fazla bir şey yoktu. Size bu videoda şimdi tek tek bu masraflar ne kadara patladı, neler yaşadım göstermeye çalıştığım kadar, yani çalışabildiğim kadar göstereceğim. Bu sırada bu sitelerden yürümekten sıkıldım. Motor harici her şey giriyor siteye. Ama biz motosikletlileri almıyorlar. Bu zaten bütün kuryelerin ortak sorunu. Neyse, sağlık olsun diyelim. Gelin bir bakalım hadi. Şu çukurlardan var ya, nefret ediyorum ya abi. Ya belediye ne işe yarıyor acaba? Bunları görmüyor mu ya? Ben bunları bir şikayet edelim dur ya. Ne oldu lan? Bir şey oldu ama. Benden mi düştü bu? Lanet olsun ya. Yemin ediyorum lanet olsun ya. Açtı. Çanta demiri kırılmış. Çok güzel.
Yani buna ne denir? Bahtsız bedevi. Buyurun. Yeni bir özellik keşfettim. Artık kasayı yana doğru açıyorum. Şaşırmıyorum artık ya başıma gelenlere. Kur'an çarpsın şaşırmıyorum. Bir de daha bir ay oldu bunu ben taktıralı. Şimdi ne olacak? En az bin lira. Amına kodum.
Ne oldu ya?
Bu kadar artistliğin alemin amına koyayım ya. Adamın bir yanından geçişi var. Ulan bir korna basar insan ya. Bir uyarı verir de ben de seni bir fark ederim.
Her yer kilit. Motor bile geçmiyor ki. Şişli'de kaldım. E beşi kapatmışlar ki. E beş kapalı. Evet arkadaşlar, burada bütün sıkıntılarımız başlıyor. Burada ben piyon dişisi veyahut da marş motoru olarak düşündüm sorunu. Değilmiş. Yaklaşık üç saat boyunca uğraşıp debriyaj kısmını elimdeki parçalarla açmaya çalıştım. Açtım, başardım. Gördüğünüz gibi kayış kopmuş. Burada bayağı bir uğraştım. üç dört saat. Kayış çok zarar vermiş. Tuz buz olmuş resmen. Burada Kağıthane bölgesinden internetten gecenin ikisinde mobil araç buldum. Sağ olsun arkadaşlar geldiler. Burada cebimize bir, bir buçuk milyar bir zarara soktu bizi motor. Burada bayağı bir şakalaşıyorlar. Neyse, burayı hallettik. Eve dönüş yoluna geçiyoruz. O kadar yorucu bir gün oldu ki benim için. Gerçekten yol çok büyüdü gözümde. Eve gittiğimde direkt üstümü başımı değiştirip kafamı yastığa koyar koymaz uyudum. Yaz olmasına rağmen gece çok soğuktu hava. Ertesi günü burada bir araç kaza yapmış sahil yolunda. Viraja girerken bir yalpalama hissettim motosikletle. Seyir halindeyken kamerayı açıp bir arka lastiğe doğru tuttum. Fark ettim ki lastik patlamış. Bu inme değil çünkü bir anda oldu. Benzinlikte durup baktığımda bir şey lastiği resmen kesmiş. Ne fitil tutardı ne başka bir şey. Köpük de tutmazdı bunu. Bu yüzden mecbur kaldım. Paket taksiden mobil araç çağırdım. Burada mobil araç geldi. Motoru yan yatırdık.
Yolda iner diye gelmedi.
Lastik değişimi yapıldı. Bagalar değişti. Temizlik yapıldı. Burada da bayağı bir masraf çıktı maalesef. Motosiklet cebimizden bayağı bir şey yedi bizden.
Burayı da muhtemelen kaldırımdan inerken veyahut da iki kere kaza yapmıştım. Orada zarar görmüş motor. Bugünü de bu şekilde atlattık burada. Ansızın bir yağmur başladı. Çok felaket yakalandım. Habersiz yakalandığım için burada resmen sucuk gibi oldum. Görüyorsunuz. Kolay meslek ya. Evet arkadaşlar. Bu sayede toplamda beş altı bin lira kadar bir civarı zararımız oldu. Videoyu buraya kadar eğer izlediyseniz bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.